Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Pictoblox programında yapay zekayı kullanarak duygu tespiti nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Kamera veya herhangi bir resim üzerinde insanların mutlu ya da üzgün olduğunu tespitini hızlı bir şekilde yapay zekayı kullanarak tespit edeceğiz. Eğer bu programda yapay zekayı nasıl kullandığımızı merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. Programı açtığımız zaman bu şekilde bölümler karşımıza geliyordu. Burada blok tabanlı kodlamayı kullanacağız. O yüzden sol taraftaki yukarıdaki bölümü tercih ediyoruz. Bu çalışmamızda yapay zekayı kullanarak duygu analizi yapacaktık. O yüzden duygu analizi için yüzümüzü programın tanıması gerekiyor. Yapay zekanın yüzümüzü alması gerekiyor. Bunun için eklentiler bölümüne gireceğiz. Sol alttaki eklenti ekle bölümüne tıklıyoruz. Buradan yüzle alakalı bloklarımız burada. Yapay zeka bloklarımız burada. Tercih ediyoruz ve biraz bekliyoruz. Evet, bloklarımız kendiliğinden hemen yüklendi. Burada görmüş olduğunuz gibi bu renkte bloklarımız var. Yalnız İngilizce, Türkçe'ye çevirsek bile hiçbir şekilde bunlar Türkçe olmuyor. İlk olarak programda kameramızı açacağız ve duygumuzu tespit edip etmediğine bakacağız. Daha sonraki çalışmamızda da resim yükleyeceğiz. Resim üzerinde kişilerin duygu analizini yapacağız. Öncelikle olaylardan yeşil bayrak tıklandığında bloğumuzu ekrana taşıyoruz. Yani programda şurada yeşil bayrak var. Buraya tıkladığımız zaman altındaki kodlar hemen çalışacaktır, devreye girecektir. O yüzden bu bloğu ekrana taşıdık. Daha sonra da yüzle alakalı bloklarımıza geliyoruz. Buradaki bloğu ekrana taşıyoruz. Yani bu blok sayesinde kameramızı açacağız. Örneğin tek başına çift tıklayalım. Hemen burada görüntümüz karşımıza gelecektir. Ayıyı biraz daha faremizin sol tuşuyla tutarak çekelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi görüntümüz karşımıza geldi. İsterseniz bu blokta on yerine off yazarsanız çift tıklayalım. Görüntümüz kaybolacaktır. Ben hemen bu bloğu yapıştırıyorum ve açıyorum. Daha sonra buradaki bölümü isterseniz değiştirebilirsiniz. Ancak ben değiştirmeyeceğim. Çünkü arka planda görüntünün biraz daha kaybolmasını sağlıyorsunuz. Evet, buradan sıfır yaptığımız zaman tekrar yeşil bayrağı tıklayalım. Evet, daha güzel bir görüntü karşımıza gelecektir. Bunu sizler de kendiniz ayar yapabilirsiniz. Bu blokla kameramızı açıyoruz. Demek ki bundan sonra eğer kameramızla ilgili çalışma yapacaksak bu bloğu kullanmamız gerekiyor. Daha sonra sürekli tekrarla bloğunu alıyoruz. Ekranda programın sürekli olarak duygu analizini tespit etmesini istiyoruz. O yüzden bu bloğu taşıdım. İsterseniz buraya kullanmayabilirsiniz. Bir kere çalıştırabilirsiniz kodları. O zaman üzgün ya da mutlu olduğunuzu hemen program tespit edecektir. Daha sonra da ekranda bunu yazdıracağız zaten. Şimdi tekrar yüzle alakalı yapay zeka bloklarımıza gelelim. Burada ikinci bloğumuz var. Bu blok sayesinde yüzümüz nereye giderse gitsin bir dikdörtgen bizi takip edecek veya kare bizi bir takip edecek. Biraz sonra zaten bunu göreceğiz. Burada iki tane seçenek karşımıza geliyor. Açık kapalı olmak üzere. Şimdi kameramızdaki yüzleri tespit etmemiz lazım. O yüzden buradaki bloğu kullanıyoruz. Burada iki tane seçenek karşımıza geliyor. Kamera ve sahne. Ben şu an kamera üzerinden yüz tespiti yapacağım için kamerayı tercih edeceğim. İsterseniz ekranı da tercih edebilirsiniz. Şu an görüntüm zaten ekranda olduğu için hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Yalnız resim yüklediğiniz zaman kamera olursa yüz tespiti yapamıyor. Buna dikkat edin. Ben o yüzden kamera olarak burada tercihimi yapacağım. Şimdi yeşil bayrağı tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yüzümün etrafında bir tane dikdörtgen var ve beni takip ediyor. Tabi bu renkler sizde farklı olabilir. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Şu şekilde yaptığınız zaman yüzünüzü hiçbir şekilde takip etmeyecektir. Ben yine görünmesi için bu bölümü açacağım. Eğer bu bloğu kullanmazsanız karşınızda her zaman bir dikdörtgen olacaktır. Buna dikkat edin. O yüzden bu bloğu anlatmak istedim. Eğer sizde çalışmazsa bu iki bloğu yer değiştirin. O zaman sıkıntı çıkmayacaktır, çalışacaktır. Bazen bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Şimdi program yüzümü artık yakalıyor. Duygu tespiti yaptıracağım. O yüzden de şuradaki bloğu kullanmamız gerekiyor. Bu blok sayesinde mutlu, üzgün gibi sekiz farklı şekilde yüz tespiti yapabiliyoruz. Buradaki bloğa girdiğimiz zaman görebiliyorsunuz. iki, dört, altı, yedi, sekiz değilmiş, yediymiş. Bunların İngilizce karşılıklarını sözlükten bakarak bulabilirsiniz. Tabi aynı zamanda sözlüğümüz de burada mevcut. Sözlüğümüzde kullanacağız. Ondan önce ekrana durumu yazdırmak istiyorum. Bakın burada iki saniye boyunca merhaba diyor. Hemen merhaba yerine bu bloğu yerleştirdim. Buradaki bir sayısına dokunmuyoruz. Çünkü ekranda bir tane yüz olduğu için burası bir olarak kalacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi natural demiş. İngilizce olarak karşımıza geliyor. Evet, happy dedi. Tabii biz bunu Türkçe olarak da yazdırabiliyoruz. Eklentiler bölümüne gelelim. Orada çeviri bloklarımız var. Çeviri eklentisini tercih ettim. Buradan bloğumuz karşımıza geldi. Hemen buradaki bloğu alıp merhaba yerine yerleştiriyorum. Daha sonra dilimi de Türkçe olarak ayarlayacağım. Bundan sonra oradaki metinleri ekranda Türkçe olarak göreceğiz. Bu bloğu tekrar taşıyorum. Şimdi nötr demiş. Evet, mutlu yazdı görmüş olduğunuz gibi. Evet, şaşırmış şeklinde ifade karşımıza geldi görmüş olduğunuz gibi. Yani böylece kameradan duygu tespitini yapmış olduk. Eğer kamerada iki kişi varsa şu şekilde yaparsanız ikinci kişinin duygusunu da ekranda görebilirsiniz sırayla. iki saniye birinci kişinin duygusu, iki saniyede ikinci kişinin duygusunu göreceksiniz. Sağdaki soldaki zaten kendiniz görebileceksiniz hangisi hangisinin duygusu olduğunu. Ona göre sağ sol ayrımı da yap-, zaten yapabilirsiniz. Bu bloğu atıyorum. Evet, şimdi bu çalışmamızı ayı üzerinden yaptık. Yani Toby üzerinden yaptık. İsmi Toby'ymiş. Ben Toby olmasın, sadece yüzümde bir dikdörtgen olsun, oradan takip edeyim diyorsanız da o zaman şu şekilde bir çalışma yapacaksınız. Bir kukla seç bölümüne geliyorum. Oradan bir kukla seç diyoruz. Bakın burada kare kuklamız var. Bunu seçtim. Ekranda zaten hemen göründü. Kostümler kısmına geldikten sonra burada farklı renklerimiz var. İsterseniz farenize tıkladıktan sonra buradaki noktalarla boyutunu değiştirebilirsiniz. Kendi yüzünüze göre ayarlayabilirsiniz. Bakın buradan merkeze artı var. Oraya doğru ayar yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde ayarını yaptım. Kırmızı rengi kullanacağım. Tekrar bloklar kısmına geliyorum. Toby'ye geldim. Bu kodları tutuyorum. Faremin sol tuşuyla basık tutuyorum. Bakın bir titreme oldu. Titreme olduğu zaman bırakıyorum. Bütün kodlar diğerine geçmiş durumda. Toby kodlarını hemen şöyle ayıralım. Toby'yi kullanmayacağım. Aynı zamanda Toby'yi buradan göster bölümünden gizleyelim. Evet, tekrar buraya gelelim. Kodları büyüteyim biraz daha. Evet, şimdi tekrar yeşil bayrağı tıklayalım.
Görmüş olduğunuz gibi yine diğer kare bizi takip ediyor. Gizle dediğim zaman takip etmiyor. Yalnız bu kuklamız, kırmızı renkteki bu kuklamız beni takip etmiyor. Şimdi onun takip etmesini sağlayacağım. Hareketten X Y konumuna git bloğunu alıyoruz. Daha sonra yüz bölümüne geliyoruz. Benim, yani burada bir kişi var. Benim X ve Y koordinatımı almam gerekiyor. O yüzden şu bloğu alacağım. Kopyasını çıkaracağım. Birinci kişim olduğu için değiştirmeyeceğim. İkinci kişi olsaydım da buradan pozisyonları alabiliyorum. X pozisyonu ve Y pozisyonu diyoruz. Koordinat iki boyutlu düzlem olduğu için X ve Y sayıları lazım. Evet, şimdi artık kuklamız, evet, görmüş olduğunuz gibi biraz önceki çalışmayı artık kendimiz yapmış olduk. Evet, buradaki çalışmayı durduralım. Şimdi normal bir resim üzerinden kişinin mutlu ya da üzgün olduğunu tespit edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız onu göreceğiz. Tabii bunun için de yine ayımızı görünür yapalım. Tobi'mizi. Şu kısmı gizleyelim. Ve kodları ayırdım görmüş olduğunuz gibi. Tobi'nin kodlarında değişiklik yapacağım. Ekranda bir tane resim çıkmasını istiyorum. Öncelikle kameradaki görüntümü kapatayım. Buradan off yapıyorum. Evet, kamera görüntüsü lazım değil. Şimdi sahneye bir tane resim yükleyeceğim. Dikkat edin buna. Sahneden bir dekor seç diyorum. Ve buradan dekor yükle diyeceğim. Resmi buraya yüklememiz lazım. Evet, bilgisayarımdan resmimi seçtim. Hemen ekrana geldi. Dekorlar kısmında. Burada oynama yapmayacağım. Hemen bloklar kısmına geliyorum. Görmüş olduğunuz dekorlar kısmındaydım. Buraya kod yazmayacağım. Yine Tobi'ye geleceğim. Tobi'nin üzerinden değişiklik yapacağım. Kamera kullanmayacağım için bu bloğa gerek yok. Hatta tutup şu şekilde çöpe de atabiliriz. Buraya bıraktığınız zaman çöpe gidiyor. Yeşil bayrak tıklandığı zaman sürekli tekrarla dedik. Kamera bölümü tabi buradan değişmesi gerekiyor. Ekran taraması gerçekleştireceğiz. Daha sonra da iki saniye boyunca da bu yüzün ne olduğunun çıkmasını istiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen tespit etti. Mutlu dedi. İsterseniz yüz taramasını kapatabilirsiniz. Direkt olarak mutlu dedi. Hatta şöyle yapalım. Sürekli tekrarlayı ayırırsanız eğer bir defa hemen kodlar okunacaktır. Direkt olarak iki saniye tespit edecektir. Görmüş olduğunuz gibi hemen yüz tespiti yaptı. Mutlu dedi ve kodlar durdu. O yüzden sürekli tekrarlayı nerede kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi böylece kamera ya da resim üzerindeki insanların mutlu ya da üzgün olduğunun duygu tespitini yapmış olduk. Sizler de bu kodları kullanarak çok farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.